Savaş, sadece cephede kazanılmaz. Perde arkasında yürütülen istihbarat savaşları, bazen top ve tüfekten daha büyük bir etki yaratır. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye tarafsız kalmaya çalışsa da, casusların cirit attığı bir ülke haline geldi. Nazi Almanyası, Türkiye'yi kendi yanına çekmek için apanlarını gönderdi. İstanbul, Alman, İngiliz ve Sovyet casuslarını gizli operasyonlarına sahne oldu. Peki, Nazi ajanları Türkiye'de ne yapıyordu? İşte, savaşın gölgesinde kalan gerçekler. İkinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye, tarafsız kalmaya çalışsa da casusların hedefi oldu. Nazi Almanyası, Türkiye'yi kendi yanına çekmek için apanlarını gönderdi. İstanbul, Alman, İngiliz ve Sovyet istihbaratçılarının adeta savaş alanına dönüştü. Nazilerin en önemli adamlarından biri, Almanya'nın Ankara Büyükelçisi Franz von Papen'di. Diplomat kimliği altında Türkiye'de gizli görüşmeler yaptı, Nazi propagandasını yaymaya çalıştı. Hatta ona düzenlenen bir suikast girişimi bile oldu. Alman casusların, demiryolları, limanlar ve askeri tesisler hakkında bilgi topladı. Bazıları gazetecilik adı altında propaganda yaparken, bazıları sanayi casusluğu yürüttü. Ancak Türkiye, 1944'te Almanya ile diplomatik ilişkilerini keserek birçok Nazi casuslarını sınır dışı etti. O dönemde İstanbul, casus şehri olarak anılıyordu. Bugün bile Nazi casuslarının Türkiye'de tam olarak neler yaptığı halen merak konusu.